Ben Altılı Masa'nın sosyal demokratlık inancına yani inanıyorum aslında, düşüncesine inanıyorum. Şimdi Suriyeli sığınmacı toplumu tabii ki yıllardır bu korku içerisinde muhakkak diyelim ki meşru bir korku. Çünkü niye? Çünkü yıllardır hocam bazı diyelim ki muhalefet partilerini sürekli göndereceğiz, işte Esed'e teslim edeceğiz, Esed'le görüşeceğiz. Bunları dile getirirken insanlar artık bir korku içinde yaşıyorlar. Bence biz son yıllarda tüm diyelim ki hatta çoğu daha mantıklı olur. Siyasi liderlerle görüştük muhalefetle, yani diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu Bey'le, Ahmet Davutoğlu Bey'le, Ali Babacan Bey'le, hatta diyelim ki Mithat Sancar Bey'le, Ercüment Akdeniz Bey'le, İYİ Partilerden de görüşebildik, milletvekilleriyle de görüşebildik. Şöyle bir duruma biz geldik hocam karşı karşıya. Ne yazık ki aslında bu yanlış imaj iki taraftan verilmiş. Yani Suriyeli sığınmacı toplum muhalefet partileri nasıl diyelim ki mültecilere karşı, dine karşı, insanlara karşı bir muhalefet olarak görmektedir. Ya aslında şöyle, ne yazık ki hocam gerçekten muhalefet partileri yanımıza gelme ve el uzatmadan çok geç, geç kaldılar. Biz bir partiye bağlı değiliz. Şimdi Suriyeli sığınmacı toplum şöyle bir teşbih verebiliriz. Bir insan denizin ortasında hocam boğuluyor. Bir gemi geliyor, el uzatılıyor ona. O eli tutacak ama o eli tuttuğunda bu el kimin eli? Müslüman mı, Hristiyan mı, AK Parti mi, CHP mi, şey mi sormayacak. Çünkü adamın sonunda temel amacı denizden kurtulmak. Peki o o zaman da Türkiye'nin iktidarı kimdir? AK Parti'dir. Ya şimdi şöyle bir şey var. Yıllardır maalesef Suriyeli sığınmacı dosyası Türkiye'de bir siyasi malzeme olarak kullanmaktadır. Yani muhalefet partilerin büyük bir kısmı bu dosyayı AK Parti'ye karşı olarak, iktidara karşı olarak iç siyaset meydanında kullandılar. Ama aynı zamanda da iktidar diyelim ki Suriyeli sığınmacı dosyasını AB'ye karşı olarak kullandı. Ya sonunda herkes bu konuda suçlu.